Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bedwars'tayız yine dediğim gibi. Double girdik bugün. Şöyle ben alacağım abi, yatağı kaplasam mı hiçbir fikrim yok. Direkt ben bir VS atmasını oynayacağım ya. Böyle elmaslara bir gidelim yavaştan. Size dediğim gibi aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet abi, geldim. Şimdi buradan şunları ben bir chest'e bırakayım şimdiden. Pembelere gidebilir miyiz bilmiyorum. Gitsek mi hiç fikrim yok da. Aslında ortaya da geldik sayılır aslında. Ortadayız yani. Yine bize de olsa. Evet, bunu indirdim. Ya bir zümrüt var. Onu da riske atsam mı hiç bilemedim yani. Ben dönüyorum abi. Bir zümrüt bir zümrüttür, daha erken oyun. Böyle alayım buradan. Açtım abi. Şöyle ben bir pembelere gideceğim. Adamlar yatağı adam akıllı kaplayamamış bile yani daha. Alev topu yiyeceğiz gibi duruyor ama bilmiyorum, bakalım. Abi niye kıramıyorum? Ha, kırdım. Abi sana ben blok hit atayım. Tamam, pembenin biri öldü. Oo, güzel bir item düştü bu arada. Sağlam eşyalar. Blok alayım. Buradan da griye gideriz derim de adam griye elemiş lan tek başına. Bu herif sıkıntı bir herif. Tamam, bu öldü. Böyle diğer adamlara gidelim. Böyle hızlı bir tempoda geçen oyun olsun istiyorum ya. Hani böyle çok da kasılmalı bir oyun olmasın yani, nasıl diyeyim. Hatta aksiyonlu geçsin yani. Maksat o. Öyle. Abi ortada biri var ama ben bir altın elmamı aldım. Oy oy, altı zümrüt ne? Direkt set çekeceğim bu arada. Yataktan bana ne abi diyorum. Öyle. Neredeydi lan? Burada. Elmas setimi çektim abi. Çok iyi. 5 tane de şey var. Elmas var. Bununla da koruma açarız. Forge açalım. Bir tane de bundan açalım mı? Onu şey sandım. TNT alalım bir tane. Yatakları açmak için lazım olacak.
Şu aqualara bir gidelim ya. Yanımızda adamlar zaten. Böyle aman aman bir sorun çıkartacaklarını düşünmüyorum. <laughs> Abi bir şey de demiyorum yani böyle aşağı atarken adamı. Orası ayrı mesele tabii. Abi ok çekmişler ya. Ok mu çektim ben onu göremedim. Tamam ama yani alev topu var galiba. Oğlum o ateş topu beni yakın mesafeden öldürmez be. Ne yapıyorsun sen? Helalsin. Şöyle abi TNT'mi ben koyuyorum buraya. Kırdım. Şimdi bir taktik var, onu deneyeceğim. Hop. Hop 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 hop. Öldüm. Ama birini alabildim mi? Alamamışım. Nasıl ya oğlum? Niye düşmedi o adam? Neyse. Yani iyi denemeydi. NT diyelim. Şöyle diyeyim size. Abi bir tane basamak koydu diye ben oraya blok koyamıyorum. Mesela clutch atabileceğim yerde atamıyorum. O direkt çok salakça bir şey yani. Bence öyle çok fazla basamak var ya oyunda yani. Böyle çok fazla basamak kullanılıyor abi. Abi düştüğüm yerin saçmalığına baksana. Oğlum ben seni geçirtmem ki, base'ine gidemezsin sen ama. Hop sana görüşürüz diyorum ben. Sen bir çık git oyundan artık. Fazla durun. Yani değil mi? Fazla durdum baya. Hadi sen de uza. Of of, ne oldu lan? Ne oldu abi? Arkadaşlar bu arada duvar arkası vurma taktiği var. Onu bilmiyorsanız söyleyeyim. Adam çok duvara yaklaşırsa siz de duvara yaklaşırsanız şey yapıyorsunuz. Adama vurabiliyorsunuz duvar arkası. Yani bu hile falan değil yani. Yo adam hile açıyor falan demeyin. Şimdi abi ben kıracağım da. Şuradan bir böyle şunları alayım. Tamam abi. Koşuyorum, direkt kıracağım abi. Adamlar çünkü base'e de boş bırakmıyor yani.
Tamam, biri gitti. Kaçıyor diğeri, onun ben peşine düşeceğim de bende zıplama var oğlum sen. Kaçsan ne yazar? Arkadaşlar şu double'da da şöyle bir savunma yapmayın ya. Vallahi diyorum bak. O kadar gereksiz ki savunmalarınız yani, anlatamam size. Hadi sen de git. Yani arkadaşlar çok gereksiz savunma yapıyorlar ya double'da. Yani bak üçlü bak mesela bu adam ne yaşıyor abi şu an bak. Yatağı kırmışım oğlum ben. Yani arkadaşlar böyle ölümüne bir savunma yapmayın ya. Double ya da solo oynuyorsanız harbi diyorum biraz zevklen yani zevkine bakın da abi. Oğlum sen manyak mısın? Öyle ya. Manyak adam abi. Yani dönüyor dönüyor şey yapıyor adam, kararsız ya. Böyle bir şey yok ya. Şimdi jump yine alacağım da bir. Oo, oo, bu ne lan? Bedava item buldum oğlum yerde. Şimdi ne açabilirim ki? Açacak bir şey yok bari. Enlik miner açayım da şöyle hızlı hızlı kıralım adamları. Şimdi hepsini tabii götürmeyeceğim yanımda bunların. Bize 3 tane yeter. Aynı şekilde 2 TNT yeter. Geri kalanını da bırakıyorum da abi sen ne olsun istiyorsun şu an bana bir anlat ya. Bence de geri çekil çünkü elemeye geliyorum abi. Ha bak şimdi ben seni şöyle bir geçeyim abi. Geçtim. De ikisi de öldü ki abi, ben nasıl kıracağım bunları? 2 TNT'miz var ama sonuçta. Birinciyi attım. Açılmazsa ikinciyi de atarız. Açıldı abi. Kendimi şuraya kapatıyorum bir saniyeliğine. Gel abi, sen beni oradan öldürebileceğini mi düşünüyorsun? Oğlum ölürsünüz lan. İşte bu be. Abi çok güzel oyundu bu arada. Evet arkadaşlar şöyle hap çekelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Başka videolarda o zaman görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.